Avrupa Birliği ülkelerinde mültecilere ve göçmenlere yönelik saldırılar artık bir bütün olarak üzerimize doğru gelmeye başladı ve devam ediyor. Bir önemli nokta da bütün Avrupa Birliği ülkelerinde seçim dönemleri ve işte Avrupa Parlamentosu seçimi de yaklaşıyor ve sağcı faşist partilerin iktidara gelme süreçleri de iç içe gidiyor. Fransa'daki yeni göçmen yasası göçleri kontrol etmek ve entegrasyona yönelik bir yasa olarak esas, yani göç yasası diyoruz da geniş anlamıyla açıklamasıyla böyle bir yasa. 18 ay önce gündeme getirilmişti Fransa'da. Bu süreçten sonra yaklaşık 6 ay önce Şubat ayında meclise getirilerek bu yasa üzerinde tartışmalar başlatıldı. Bu tartışmalar tabii destekleyenler ve karşı çıkanlar arasındaki sürecin sonunda parlamentoda görüşmeye açıldı, oylamaya açıldı. Sonuç itibariyle ilk oylamada reddedildi. Bu reddedilme biçiminde hem oradaki sol koalisyon hem de bazı sağ partiler de reddettiler. Çünkü onlar hafif buldukları için reddettiler yasayı. Diğerleri ise işte göçmenlerin ve mültecilerin ya da yabancıların haklarını savunma adına. Daha sonra tabii bu reddedildikten sonra bir komisyona gönderildi. Burada işte reddedildiği andan itibaren bir komisyona gönderiliyor Fransa'da yasa tasarıları. Bu komisyonda 7 senatör ve 7 milletvekili bir araya gelerek tasarı üzerinde bir çalışma yapıyorlar ve bu çalışmayı tekrar parlamentoya iade ediyorlar. Senato'da zaten Fransa Senatosu'nda sağcıların hemen hemen ciddi ve mutlak bir çoğunluğu söz konusu. Milletvekilleri açısından da işte çoğunluk sağcılarda olduğu için bu yasa tekrar parlamentoya getirildi ve kabul edildi. Şimdi içeriğine ilişkin bir şeyler söylemek gerekiyor elbette. Üç temel nokta üzerine oturtuldu bu yasa. İlk olarak işte mülteciler ve göçmenleri ilgilendiren boyutu. İkincisi yine ona bağlı olarak sosyal haklara yönelik bir saldırı paketi. Üçüncüsü de üniversite öğrencileri, yani hem göçmen hem yabancı ülkelerden gelen üniversite öğrencilerine yönelik zorlaştırılmış bir süreç ortaya çıkartılmış oldu. Şimdi yeni gelen bir mültecinin, siz de dosya haberde belirttiniz zaten, daha önce faydalanabildiği bazı hakları kısıtlanmış ve ortadan kaldırılmış oldu. Yani çalışmaya başlayan bir mülteci bile 3 ay sonrasından hem aile yardımlarından hem sağlık yardımlarından faydalanabilecek. Çalışmıyorlarsa eğer, yani bu süreç içerisinde çalışmıyorlarsa 5 yıl sonra bu haklardan faydalanmak durumunda kalacaklar. Bu Çocuk yardımları, kira yardımları ve bütün bunlara ilişkin mülteci ve göçmenlerin bütün bu hakları artık belli sürelere yayıldı. Bu esasda daha önce şu andaki işte sağ faşist partinin başındaki Marine Le Pen'in babası tarafından da gündeme getirilen bir şey vardı. Şu anda Fransa kamuoyunda bu çok fazla konuşuluyor ve hem Macron'a hem şu andaki iktidardaki Cumhuriyetçi Parti'ye yönelik eleştirilerin temelinde de bunlar var.
Hı hı.
Onların şöyle bir şeyi vardı, doktrini vardı diyelim. Önce Fransız halkının faydalanması, bütün bu sosyal haklardan, konut yardımlarından, sağlıktan, daha sonra eğer oradaki bütçeden kalan bir pay varsa da yabancı göçmen ve mültecilerin bundan faydalanması noktasında bir yaklaşımları vardı. Ve deyim yerindeyse artık bu şekilde bir hal almış oldu bu durum. Yalnız şöyle bir durum var. Şu anda bu yasa parlamentoda 186'ya karşı 349 oyla kabul edilmiş oldu. Ancak henüz Macron tarafından onaylanıp resmi gazetede yayınlanmadı. Şimdi bir de böyle bir süreç var.
Evet.
Çeşitli itirazların ya da işte mahkeme süreçlerinin yaşanması da muhtemel. Bu bekleniyor Fransa kamuoyunda. Bu çıkartılan yasanın üniversite öğrencilerine yönelik olan ilginç bölümü ise daha önce Avrupa'da, Fransa'da eğitim sistemine ilişkin çeşitli zaten eleştiriler vardı. Özellikle üniversite öğrencileri, yani yurt dışından gelen göçmen ya da işte yabancı öğrencilerin farklı bir şekilde üniversite harçlarını yatırması talep ediliyordu. Yani Fransız gençlerinin daha az, Avrupa Birliği'nden gelen öğrencilerin biraz daha fazla ve diğer ülkelerden, AB dışındaki ülkelerden gelen öğrencilerin ise daha fazla ödemesi noktasında bir tartışma yürütülüyordu. Bu tartışmanın üzerine şimdi bu çıkartılan yasayla birlikte gelen öğrencilerden, yani AB dışından gelen öğrencilerden bir depozito alınması şartı kondu. Bu depozito alınmasının şartı da şöyle bir şeye bağlandı. Yani burada okulda işte yaşadıkları bir sorunda ya da tekrar uzaklaştırılma yaşadıkları dönemlerde bu verdikleri depozito onların geri dönüş ücreti, yani uçak bileti olarak kullanılması noktasında bir şey oldu. Bu da Fransa'daki 20 büyük üniversite tarafından yapılan ortak bir deklarasyonla bu konuda hükümete ve Macron'a karşı bir şey çıkartıldı, bir bildiri çıkartıldı ve buna uymayacaklarına dair bir şey yaptılar.
Evet.
Bu yasaya ilişkin toplumda ciddi bir karşı koyuş var.
Onu da soracağım Mehmet.
Fransa'nın en büyük...
Yani aynı zamanda yani şöyle şeyler de okuduk Fransız basınında. Yani işte Macron'un kendi partisinde de aslında bu konuda bir tartışma yarattığı da söyleniyor. İstifa da var yanılmıyorsam, eğer durum değişmediyse.
Evet.
Nasıl bir sonuçları var peki böyle bir tartışmanın?
Bu evet, iktidarın kendi içerisinde ciddi bir çelişki yarattı. Sağlık Bakanı istifa etti. İskan Ekonomi Bakanı ve bir diğer bakan da Macron'la bir görüşme talep ettiler. Onların da istifa etmesi bekleniyor. Ancak ikna edilme durumları olduğu da belirtiliyor işte basından öğrendiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Bir de şöyle bir durum var. Macron hükümeti sağ partilere, yani Le Pen'e veya işte ırkçı ve faşist partilere biraz daha yakınlaşmak adına onların bile gündeme getirmediği bu dönemde bir sağlık reformunu 2024 Ocak ayında tekrar gündeme getireceğini belirtti. Yani emeklilik yasası bir şekilde geçirilmişti.
Hı hı.
49.3 denen özel bir uygulama yöntemi var burada işte Cumhurbaşkanlarının. Macron tarafından bu gündeme getirilerek emeklilik yasası geçirilmişti. Şimdi kısaca göç yasası dediğimiz bu yasa bir şekilde parlamentodan geçirildi ve bunun arkasından saldırının da sağlık reformu ya da işte sağlık sektörünü ilgilendiren boyutuyla şey olacağını bekliyoruz artık Fransa'da.
Evet, evet.
Şeyi söylemek istiyorum. Yani bu karşı koyuşların içerisinde Fransa'nın en büyük sendikası olan CGT, yani Genel İş Sendikası'nın dün yayınladığı bir bildiri var. Bu bildiride toplumu bir sivil itaatsizliğe davet ettiler. Yani önümüzdeki dönemlerde hem bu yasaya karşı hem de işte diğer çıkartılacak farklı yasalara karşı yine Fransa sokaklarının da canlı bir karşı koyuşa sahne olacağını bekliyoruz.
Evet. Kısaca şunu da sormak istiyorum. Yani aslında sen de ifade ettiğin giriş cümlende vardı. Yani Almanya'da da böyle bir yasal düzenleme oldu. Orada da çeşitli kayıplar var, geriye gidişler var. Avrupa muhtemelen Avrupa'nın diğer ülkelerinde de benzer şeylerle karşı karşıya gelecek. Çünkü böyle bir şey hat izliyor bu hak kayıpları. Yani kısaca birkaç cümleyle yani Avrupa devletlerinin bu yönde bir yönelime girmesini nasıl açıklıyorsun, ne diyebilirsin bu konuda?
Ya bu noktada yine önce Fransa üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Fransa Cumhurbaşkanı Macron geçtiğimiz yıllarda NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti gibi bir açıklama yapmıştı. Ve burada AB'nin kendi işte ordusuyla, kendi parasıyla bir emperyalist güç olarak pazarlar üzerinde bir hakimiyet kurma planları vardı. Bunu başaramadılar. Bu başarısızlık esasında onları tekrar NATO'nun içerisinde bir şekilde etkin olma noktasına taşıdı. Yani Avrupa Birliği'ndeki bütün bu şeyler dünyadaki emperyalist bu yeniden paylaşım noktasındaki güçsüzlüklerini bir güç haline çevirme adına son yılların, yani son 50 yılın en ciddi askeri bütçeleri açıklanmaya başladı Avrupa ülkeleri içerisinde. Milyar eurolardan bahsediyorlar artık. Yani bu Bir anlamıyla savaş iktidarı kurmaya çalışıyor Avrupa Birliği ülkeleri. Yani bu devletler emperyalist paylaşımdaki azalan şeylerini, güçlerini tekrar bir şekilde idame ettirme adına kendi iç dinamiklerine saldırmaya başladılar. Yani sosyal haklara yönelik saldırılar, göçmenlere yönelik saldırılar, sınırların kapatılmaya çalışılması, işte kıyı ülkelerde göçmenlere yönelik kamplar kurulması, oradan nitelikli göçmenlerin alınması, bütün bunların hepsi tekrar yeniden bir güç olma, bu pazarlar üzerinde tekrar bir hakimiyet kurabilme ya da işte oradan bazı payları kapabilme adına yapılıyor. Bu da tabii kendi içerisinde faşistleşmeyi, iktidarlarına sağ partilerini taşımayı getiriyor. Ve bütün bunlardan en çok etkilenenler de yani yerli işçi sınıfı, yerli emekçi halk bundan etkileniyor elbette ama bizler yani göçmenler bu işten çok daha fazla etkileniyor.